Merhaba arkadaşlar, yeni bir Kan Çiçekleri videosuyla sizlerleyiz. Kanalımızda sizler için diziye özel başrol oyuncularından gelen en güzel kareleri sunuyoruz. Gördüğünüz gibi başrol oyuncuları uyumlarıyla çok beğeniliyor ve birbirinin uyumuyla herkes tarafından sevilerek izleniyor. Çiftimiz sayesinde dizimiz de çok sevildi ve haftalık diziler sırasında Kanal yedi'de yayınlanan diziler sırasında en reytingli diziler sırasına dahil oldu arkadaşlar. Buyurun, oyunculara özel kareler sizler için. Sizler de diziyi izliyor ve beğeniyorsanız abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.